Yeryüzü, ah! Bir çığlık atarak geldim bu dünyaya. Güneşi, suyu, ekmeği ve kelimeleri tanıdığımda artık dünyadan biriydim. Ailem, mahallem, şehrim, ülkem ve ülkeler vardı. Zamanla hepsine eklendim. Saymışlar, 7 milyar atan kalp var benimle birlikte. Anlamadığım yüzlerce dilde konuşuyorlar ve hiçbiri diğerine benzemiyor. Neden benzesin? Bu zaten imkansız. Başka yerlere bakıyor, başka yerlere gidiyorlar her gün. Farklı renkleri, şarkıları, düşünceleri, korkuları, sevinçleri ve farklı duruşları var. Hep kazanma isteği, yükselme hırsı ve bazı tutkuları ortak ve aynı. Ama hepsi bu değil. Yaşlanmak, ölmek gibi başka kaçınılmaz sonları da var ve ortak. Herkesle birlikte burada yaşayacağım. Hayvanlar ve ağaçlar dışında sayamadığım başka varlıklarla birlikte burada. Ben başkalarıyla, başkaları da benimle ve hepimiz bir arada dünyada. Ama burası niçin sonsuz bir çatışma alanı gibi çözemiyorum. Herkes barış istiyor ama savaşsız geçen zaman yok. Kimsenin sonsuza kadar asla kalamayacağı dünyada paylaşılamayan ne anlamaya çalışıyorum. Yıkıntılar ortasındaki bir çocuğun duruşuna, çaresiz öylece kalmış bir annenin gözlerine baktığımda bazı soruların cevabını bulamıyorum. Herkesin dilinde barış ve sevgi var ama kimse elindeki silahları gizleyemiyor. Dünya dönüyor ve bazı şeyler hiç değişmiyor. Zulüm, kan, gözyaşı, sefalet, öfke, yıkım ve kötülüğün değişik yüzleri dünyadaki dolaşımını sürdürüyor. İnsanın aklı ve kalbiyle kurmak istediği iyi dünyayı negatif akıl ve şeytanlaşmış bencil bakış sürekli yıkmaya çalışıyor. Obezlerle açlar, güçlülerle zayıflar arasındaki öldürücü mesafe hiç bu kadar açılmamıştı. Yeryüzü adalet ve merhamete hiç bu kadar muhtaç kalmamıştı. İnsan, inanan bir varlık.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben bir Müslüman olarak doğduğum zaman kulağıma okunan ezanı hatırlıyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın elçisidir. Böyle denmişti, buna inanıyorum. Allah Resulü'nün söylediği şeyler de o bana dün söylemiş gibi içimde duruyor. O dedi ki, kendin için istediğini kardeşin için de istemedikçe bizden olamazsın.
O dedi ki, komşun açken tok yatarsan bizden değilsin. O dedi ki, mümin, insanların canları ve mallarını kendisine karşı emniyette bildikleri kişidir. O dedi ki, mümin cana yakın kişidir. Kendisiyle dostluk kurulamayan da hayır yoktur.
O dedi ki, insanlar Adem'in çocuklarıdır. Ademse topraktan yaratılmıştır.
Onun hayatına baktığımda yalnızca iyiliği, güzelliği, bağışlamayı, nezaketi gördüm. Onun kötülükle, adaletsizlikle mücadelesine baktığımda ise iyiyi, adaleti savunma konusundaki cesaret ve kararlılığı gördüm. Bu yüzden Müslümanım ve bundan onur duyuyorum. Doğuyla Batı'nın, siyahla beyazın bitmeyen savaşında iyinin ve adaletin yanındayım. Benim değişmez prensibim çok güçlü olmak değil, erdemli ve adaletli olmak. Bunu arıyor ve bu arayışta yalnız olmadığımı biliyorum.
Muhammed Mustafa'nın peygamber olduğuna nasıl inanıyorsam, Hazreti İsa ve Hazreti Musa'nın peygamberliğine de öyle inanıyorum.
Her peygamber, kendi çağı içinde küllenen hakikate üfleyerek insanı ve toplumu yeniden diriltici bakışa çağırdı. Bu çağrı öldürmenin değil, diriltmenin, nefretin değil, müjdenin, zorlaştırmanın değil, kolaylaştırmanın çağrısıydı.
Bu çağrı Medine'de yankı buldu. Rahmet elçisinin önderliğinde Müslümanlarla birlikte Yahudi ve Hristiyanlar da adalet ve barış temelli bir toplum kurup yaşamanın mümkün olduğunu gösterdiler.
Yaşadığımız çağ, karmaşık güç ilişkilerinin biçimlendirdiği bir çağ. Son iki dünya savaşı ve mevcut kanlı bilanço, insanlığın geldiği karanlık noktayı işaretliyor. Böyle anlarda hepimiz için şifa olacak o büyük sesi yeniden duymaya ve yükseltmeye ihtiyacımız var. Kendimiz için ve başkaları için, insanlığın esenliği ve onuru için o merhamet ve sevgi dolu hakikatin sesine muhtacız. Damlaları denize ulaştıracak o gönül nehrine. Birlikte yaşamak ancak başkasının varlığıyla mümkün. Birlikte yaşamak ancak adaletle, sevgiyle, saygıyla, merhametle mümkün. Dünyadaki kısa yolculuğumuzu erdemli bir hayatla sürdürmek yerine kanlı, sonu gelmeyen çatışma alanlarına çekmenin hiç kimseye ama hiç kimseye bir yararı olmadığı açık. Hayatı adalet ve iyilik değil, güç düzenlemeye başladığında kaybeden daima insan oluyor. Bunu defalarca yaşadık ve biliyoruz.
Bu yüzden Resulullah'ın o büyük çağrısındaki hikmet yüklü mesajlara hızla dönmek ve onu yeniden bilinçle özümsemek gerekiyor. Sevmek, bağışlamak, yardım etmek, adaletle hükmetmek. Bütün bunları yapabilmemiz için birbirimizi dinlemeye, anlamaya ihtiyacımız var. Sürüklendiğimiz hız ve haz sarmalından bir an uzaklaşıp kendimize, kardeşlerimize ve herkese bakmak, yapabileceğimiz iyi şeyleri tek başımıza ya da birlikte yapmamız gerekiyor. Artık bunu yetimi, öksüzü, sahipsizi, kardeşimizi, kendimizi erteleyecek zaman kalmadı. Hayat akıyor. Dünyanın her yerinde kalbinde iyilik duygusu olan her insan bizdendir. Adaletsizliğe hayır diyen her insan, dili ve rengi ne olursa olsun benimledir. Zulme, haksızlığa uğrayan her can, Müslümanın ilgi ve sorumluluk alanındadır. Bu bilinçle buluşamadığımızda bir yanımız mutlaka eksik ve arızalı kalacak. İyi bir dünya ancak iyilerle kurulabilir. Senin için, benim için, insan için, hepimiz için merhametle, sevgiyle, iyilikle ayağa kalk ve dua et. Ayağa kalk ve gülümse. Ayağa kalk ve iyi bir şey yap. Allah iyilerle birlikte ve onların yardımcısıdır. İyi bir dünya mümkün.